Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Safir'in aksesuarlarını tanıtırken bahsetmiştim bir atışla ilgili. Şimdi bir yirmi tane atış yapacağız. Arazideyiz. Şurada bir su bidonumuz var. Şimdi modifiye ettiğimiz Safir'in çalışmasına bir bakalım. Gördüğünüz gibi hiçbir tutukluk yapmadı. Şimdi ikinci onu atıyoruz. Gördüğünüz gibi yani tutukluk yapıyor diyenler yalan söylüyor. Tekrar bir şarjör atalım.
Amına koydum. Dedim.
Değiş. At!
Looking for a friendly light, but I see nothing. No.